Ben diyorum ki bakın, ortam hazırlamak lazım öncelikle. Çocuğa güzel bir çalışma ortamı hazırlamak lazım. Bu çalışma ortamının mesela ders çalıştığı masa, o çalıştığı oda, ondan sonra masanın konumu, işte dışarıya mı bakıyor, nereye bakıyor. Ondan sonra defterler, renkli kalemler, bunlar bile çok kıymetli. Yani gerekiyorsa gidip kırtasiyeden böyle biraz onu şekillendirecek güzel kalemler almak. Ondan sonra postitler alıp işte çocuğun çalışırken önemli notlarını yazıp böyle bir yerlere asacağı pano hazırlamak. Yani işte böyle hani sıra dışı, hani geçmişte yapmadığı bazı yenilikler yapmak güzel olabilir. Yani motivasyonu sağlayacak. İşte belli notları yazıp duvarlara astırmak. Ondan sonra bu sene farklı sene. İşte gerekiyorsa yeni bir çanta, gerekiyorsa yeni bir dosya, yeni bir defter. Ben şey diyorum hani küçük not defteri, işte ajanda, işte plan yapmak için. Sonra ikincisi gerçekten Jale Hoca'nın dediği gibi plan. Yani bir plan oluşturmak. O planı birlikte şey yapıp pazartesi ne yapıyorum, salı ne yapıyorum, çarşamba ne yapıyorum, işte haftada ne kadar soru çözüyorum. Ondan sonra işte bu hafta hangi konuları tekrar edeceğim gibi böyle hani kimi veli var, hani derslere önceden çalışıp çocukla çalışıyor. Öyle veliler de var. Gidip böyle videolar seyredip sonra çalışıp, mesela onları da seviyoruz aslında, hani şey değil ama ölçülü bir şekilde.
Yani.
Hani böyle de olabilir. Yani bu olayın içinde sizin de var olduğunuzu, hani bu farklılık için çocuğa yardım etmeye çabaladığınızı, ne bileyim sosyal derste çocuk hani alır size anlatmak ister, onu yapabilirsiniz. Ya da kontrol edebilirsiniz. Nasıl kontrol edebilirsiniz? Çocuk eğer size izin veriyorsa ödevlerini kontrol edebilirsiniz. Cevap anahtarını kontrol edebilirsiniz. Sınav yaptı, bir sınavdan sonucunu takip edebilirsiniz. Ama yapıcı, yani yıkıcı eleştiri değil, yapıcı konuşacaksanız, yani yıkacaksanız çocuğu, hani o toplara girmemeniz daha mantıklı da olabilir. Bir de derslere ortak olabilirsiniz. Hani neye derslere ortak olabilirsiniz? Hadi birlikte seyredelim. Yani işte pandemi döneminde çünkü artık videolar seyrediliyor, o yapılıyor, bu yapılıyor ya. Birlikte video seyredebilirsiniz YouTube kanalında. Ondan sonra EBA'dan seyredebilirsiniz. Hani birlikte özet çıkartan veliler var mesela. <laughs> Özet çıkartabilirsiniz, not alabilirsiniz. Öyle şeyler de olabilir. Evet Jale Hocam.
Evet.
Evet.
Empati geliştirmek çok önemli. Acaba dedim şunu mu yapsa veli? Hep onu düşünüyorum. Sizin gözlerinize bakıyorum.
Hı.
Hani Evde normal hayat devam ederken, içeride televizyon izlerken, kardeşi orada belki oyun oynarken falan, anne baba bir gitse odaya kendi test çözmeye çalışsa, kendi ders çalışmaya çalışsa ya da bizim kendi öğrencilik yıllarımızı hatırlasak.
Evet.
Hani mesela sınavımız olur, evde herkes oyun oynuyor, işte televizyon izliyor ama ben orada sınava çalışıyorum. Yani hissediyorum. Hani onlar da hani robot değil, motor değil, hani onların hislerini de daha iyi anlamak için belki bazen böyle kendi kendine mizansenler yapabilir veli.
Evet. Evet.
Sonra biz neyi değiştirebiliriz? Hani onun daha kaliteli çalışması için biz neler yapabiliriz evde? Bu düşünülebilir. Ben hani bunun işte anne, baba evde sürekli dizi izliyorsa ya da oyun oynuyorsa o öğrenci ne kadar odaklanabiliyor acaba ders çalışmaya, ne kadar verimli oluyor? Hani bunları da düşünmeleri lazım diye düşünüyorum.
Evet. Ben şey diyorum, hani hiç oturamayan çocuk var derse.
Evet.
Bir de öyle çocuklar var.
Evet.
Yani gerçekten çocuklar hani ders çalışma alışkanlığı hiç yok çocukta ve 8.
Evet.
sınıfa gelmiş. Şimdi onu geliştirmeye çalışıyoruz. İşte onlar daha zor çocuklar.
Evet.
Yani bunu kırmak için belli adımlar atılabilir.
Şey aklıma geliyor hocam.
Evet hocam.
Yani çocuğun zaman yaratmasına yardımcı olunabilir. Yani çocuk ilkokulu hayatına başladıktan itibaren 7 yıl boyunca ne kadar az ders çalışmış bu 8. sınıf düzenine göre ve o süreçte oyun oynuyor, televizyon seyrediyor, arkadaşlarıyla geziyor, eğleniyor.
Evet, yaptığı bir sürü şey var. Evet.
Şimdi hepsinden soyutlanıp ders çalış demektense bunlara ufak ufak zamanlar ayırıp hani ne kadar bol vaktinin olduğunu, aslında çalışırken diğerlerini de yapabileceğini, zaman yaratmasını yönlendirmek yararlı olabilir diye düşünüyorum.
Kademeli olarak. Evet, evet, evet.
Ondan sonra zaten o çalışmaya alıştıktan sonra kademeli olarak gelişir.
Yani işte en büyük sıkıntı ders çalışmaya oturamamak. Bunun birkaç şeyi var. Mesela ben size şunu söyleyeyim. Çocuk telefon bağımlısıysa telefonu uzak tutmak çok önemli. Saat kısıtlaması yapılabilir. Oyun kısıtlaması yapılabilir. Şimdi bazı çocukların ipin ucu kaçmış oluyor. Yani o yaptırımlar da artık çalışmıyor bazı velilerde. O daha büyük sıkıntı. Ama eğer yaptırımınız varsa, kısıtlamaya daha küçük yaşlarda alıştırdıysanız öğrenciyi, orada biraz daha rahatsınız. Ama öyle bir şey yapmadıysanız işte o sonradan sonradan yapmak daha zor.
Zor. Evet.
Evet.
O zaman da dışarıdan yardım alabilirsiniz. Öğretmenlerden yardım alabilirsiniz. Okuldan, işte kurstan ya da ne bileyim özel hocadan bir şekilde yardım alınabilir.
Toparlayalım hocam. Çünkü bu konular bitecek konular değil biliyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar sizden ricam, işte aklınıza gelen sorular varsa, yani sormak istediğiniz bize sorular varsa videoların altına atarsanız bu konuyla ilgili size başka aydınlatıcı videolar çekeriz. Biz burada veliler, LGS tarafı, veli tarafı, öğrenci tarafı, öğrencide çalışma zorluğu, işte dikkat eksikliği gibi bir sürü alt başlık var. Bunlarla ilgili değişik videolar çekeceğiz. Bu sene tamamen rehberlik alanında bir sürü videomuz paylaşılacak. Sorularınızı bize atmanızı istiyoruz. Görüşmek üzere diyorum. Sizin evet.
Görüşmek üzere.